Merhaba arkadaşlar. Şu an yatak odasındayım, biraz görünüyor olabilirim. Ama ışığı açıyorum. Daha doğrusu ışık derecesini şöyle. Işık derecesini. Aa, çok küçüldü. Tabii benim ekranımda küçülmüş. Sizin ekranınızda küçülmez. Hemen ekranın derecesini zaten arttırdım. Şu an ışığın derecesinde daha aydınlık olsun dedim. Umarım nar sıçan çalışırsa gelmiyordur. Evet arkadaşlar, ben biraz önce aslında odamı tanıtımını çekiyordum ama mahvoldu. Nasıl mahvoldu onu şimdi size anlatmak istemiyorum. Bu yüzden böyle maalesef oldu. Kusura bakmayın, onu da yükleyemedim zaten, bilmezsiniz. Yükleyemedim. Şeyin rengi şey çıktı. Dur hemen ben kapatıp tekrar açıyorum. Şöyle zaten biraz daha arttırdım. Sonda değil de. Tam ışığı kapatıp tekrar açınca şey de aydınlandı tam. Şu anda o videoyu çekiyordum ve o hani bayağı kötü oldu. Hepsi böyle şundan bayağı kötü oldu. Yani ben bu kadar kötü olduğunu hiç istememiştim. Çok güzel çekmiştim videomu tüm. Tek şu masanın yanını çekiyordum. Onda da zaten durum gitti bitti. Yani durum böyle oldu. Ben şu an zaten üzgünüm zaten. Gerginliği görüyorsunuz. Yüzümden anlaşılıyordur birçoğunuzda. Bakın bu üzgünlüğe bir like kesiyorum bence. Bir like atın. Bir abone olun. Bir de bildirimlerinizi açın, bana yetiyor. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Birazdan atacağım o videoyu da. Temizlensin de bir odam. Sonra atacağım.